Küçükyalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi İzmir'in Konak ilçesine bağlı olup tüm ilçe ve semtlerden toplu taşıma araçlarıyla kısa sürede ulaşılabilecek bir konumdadır. Okulumuz on beş modern dersliği, on dört meslek atölyesi, kütüphanesi, spor salonu, geniş bahçesiyle her gün yüzlerce öğrenciyi evlerinde yaşadıkları konforla ağırlamakta, tecrübeli idari kadrosu, alanında uzman öğretmenleriyle eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmektedir. Okulumuzda beş alanda eğitim verilmektedir. Bilişim teknolojileri alanı bilgisayar sistemlerinin ve yazılım uygulamalarının tasarlanması, geliştirilmesi, bakımı ve entegrasyonu ile ilgilenir. Ülkemizin teknolojik atılım ve inovasyon stratejileri doğrultusunda eğitim veren alanda yazılım geliştirme dalı okutulmaktadır. Çocuk gelişimi ve eğitimi alanı hangi bilgi, beceri, tutum ve davranışların hangi yaş düzeyindeki çocuklara ve gençlere kazandırılacağı hakkında bilgi verirken insan ilişkilerine, empatiye önem veren gençler yetiştirmektedir. Okulumuzda alana ait erken çocukluk ve özel eğitim dalında eğitim verilmektedir. Moda tasarım alanı sanat ve tekniği birleştirerek ürün ortaya çıkarma esasına dayalı olarak eğitim vermektedir. Moda tasarım sektörü dünyada ve ülkemizde on binlerce iş yerinde yüz binlerce kişiye istihdam sağlamaktadır. Okulumuzda hazır giyim modern makinacılığı dalı okutulmaktadır. Halkla ilişkiler alanı birbirinden farklı iş kollarına uygulanabilirliği sayesinde iletişim çağının yükselen yıldızıdır. Reklam ve medya sektöründe kurum ve kuruluşların insan kaynakları, kurumsal iletişim birimlerinde istihdam edilmek üzere öğrenci yetiştirmektedir. Okulumuzda alana ait halkla ilişkiler dalı okutulmaktadır. Yiyecek ve içecek hizmetleri insan emeğinin yoğun olarak kullanıldığı bir sektördür. Toplumdaki sosyokültürel ve ekonomik değişimler alanın da gelişimini hızlandırarak önemli bir istihdam kolu haline dönüşmesini sağlamıştır. Okulumuzda alana ait aşçılık dalı okutulmaktadır. Okulumuz çağdaş eğitimin gerektirdiği mesleki ve teknik donanımlarla öğrencileri iş hayatına ve yüksek öğretime hazırlarken gençlerin Atatürk ilke ve inkılaplarına, milli ve manevi değerlere bağlı, meslek etiği kazanmış, ülkesini seven, yenilikleri takip eden, üretken bireyler olarak yetişmesi yolunda çalışmalar yapar.
Sektörlerin ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamanın yanında çeşitli proje ve yarışmalarda en ön saflarda yer alır. Öğrenciler yapılan tiyatro etkinlikleri, bilim fuarları, mesleki geziler, turnuvalar, şenlikler sayesinde de eğlenirken öğrenir, yarınlarına unutulmaz anılar eklerler.